FormatKoç'un katkılarıyla hazırlanan bu program T Y T ve A Y T için hazırlanmıştır. Merhaba. Bu incelememizde Osmanlı tarihinin e, en hareketli dönemlerinden birine, yani modern Türkiye'nin temellerinin atıldığı kritik bir sürece odaklanıyoruz. İkinci Meşrutiyet dönemi ve onun getirdiği siyasi gelişmeler.
Evet.
Elimizdeki kaynaklara bakarak bu çalkantılı dönemi birlikte hani anlamaya çalışalım diyoruz. Hazırsanız başlayalım. Bu dönem neden bu kadar önemli? Yani neden bir eşik olarak görülüyor?
Şöyle diyelim, çünkü bu yıllar aslında bir imparatorluğun e, çözülüşüne ve aynı zamanda yepyeni bir devletin doğum sancılarına şahitlik ediyor.
Hı hı.
Özellikle ikinci. Abdülhamid'in o mutlakiyetçi yönetiminin ardından gelen e, değişim rüzgarları, siyasi çekişmeler, yaşanan büyük olaylar, bunlar bugün anlamanız için gerçekten kilit. İmparatorluğun kaderi bu yıllarda çiziliyor adeta.
O zaman önce bir zemini anlayalım. İkinci Abdülhamit döneminin sonları. Nasıl bir atmosfer vardı siyasi ve toplumsal olarak? Kaynaklar bir yandan e, şey Anadolu'da bir Türk milliyetçiliği fikrinin filizlendiğini söylüyor.
Evet, evet.
Ama diğer yandan da padişah sansürü var mesela. Rusya karşıtı yayınlar engelleniyor. Biraz nasıl desem çelişkili bir durum sanki.
Kesinlikle öyle ve aynı zamanda Abdülhamit halifelik makamını da çok öne çıkarıyor. Yani Müslüman tebaa üzerindeki meşruiyetini, gücünü pekiştirmeye çalışıyor.
Anladım.
Fakat bütün bu baskıya, kontrole rağmen e, özellikle aydın kesim ve subaylar arasında anayasal yönetime yani meşrutiyete dönme isteği giderek artıyor, güçleniyor.
İşte bu noktada İttihat ve Terakki Cemiyeti yani İ T C devreye giriyor sanırım. Tam olarak bin dokuz yüz sekizde ne oldu?
E, İ T C'nin özellikle Makedonya'daki subaylar aracılığıyla uyguladığı baskı diyelim sonuç veriyor. İkinci Abdülhamit bin sekiz yüz yetmiş altı Anayasasını yani Kanuni Esasi'yi yeniden yürürlüğe koymak zorunda kalıyor. İşte ikinci Meşrutiyet dönemi böyle başlıyor.
Hı hı.
Kaynaklar ilginç bir şey söylüyor bu ilk başta. İ T C oldukça kapsayıcı bir dil kullanmış. Hani gayrimüslimler de dahil bir Osmanlılık kimliği etrafında birleşelim çağrısı yapmış. Bir umut, bir özgürlük havası esmiş yani.
Ama bu e, iyimserlik pek uzun sürmemiş galiba. Kaynaklar hemen bin dokuz yüz dokuzdaki otuz bir Mart vakasına dikkat çekiyor. Bu olay neydi? O ilk baştaki birlik havasına ne oldu?
otuz bir Mart vakası evet aslında o birlik ruhunun ne kadar, nasıl desem, hassas olduğunu gösteren büyük bir kırılmaydı. Meşrutiyet yönetimine, İ T C'nin artan gücüne, batılılaşma gibi görülen bazı şeylere karşı bir tepkiydi bu.
Kimlerden geldi bu tepki?
Özellikle dini hassasiyetleri daha yüksek olan kesimler ve bazı askerler öncülük etti. İstanbul'da ciddi bir kargaşa yaşandı.
Peki bu isyan nasıl kontrol altına alındı? Kaynaklarda hareket ordusu diye bir şeyden bahsediliyor.
Aynen öyle. İsyanı bastırmak için Selanik'ten yola çıkan bir ordu bu.
Komutanı Mahmut Şevket Paşa.
Hı hı.
Kurmayları arasında da ilginç bir isim var. İleride Türkiye Cumhuriyeti'ni kuracak olan genç bir subay Mustafa Kemal.
Evet.
Kaynaklar şunu vurguluyor ama bu ordu doğrudan İ T C'nin ordusu değil, daha çok anayasal düzeni koruma, isyanı bastırma amacıyla hareket ediyor.
Anladım. Ordunun İstanbul'a gelmesi sadece isyanı bastırmakla kalmadı herhalde, siyasi sonuçları da oldu.
Hem de nasıl çok önemli sonuçları oldu. Hareket ordusu İstanbul'a hakim olunca milletvekilleri ve Ayan Meclisi üyeleri Yeşilköy'de toplandı. Meclisi Umumi Milli yani Milli Genel Meclis adıyla.
Olağanüstü bir toplantı yani.
Evet, olağanüstü. İşte o toplantıda kaynaklara göre otuz bir Mart olaylarının sorumlusu olarak görülen ikinci. Abdülhamit'in tahttan indirilmesine karar veriliyor. Bu karar hemen uygulanmıyor, İsyan tamamen bitince yürürlüğe konuyor ve yerine Sultan beşinci Mehmet Reşat geçiyor.
Bu E T C'nin gücünü bayağı arttırmış olmalı.
Kesinlikle. İktidardaki etkilerini pekiştiren çok kritik bir adım bu.
İçeride bunlar olurken dışarıda da işler pek iyi gitmiyor anlaşılan, İmparatorluk toprak kaybediyor. on dokuzuncu yüzyıl devrimi sonrası kayıplar dikkat çekici.
Maalesef yani meşrutiyetin ilanıyla içeride oluşan o karışıklık, otorite boşluğu dışarıdan hemen fark ediliyor ve kullanılıyor. Bulgaristan bağımsızlığını ilan ediyor. Girit Adası Yunanistan'a katıldığını açıklıyor. Avusturya Macaristan ise Bosna Hersek'i ilhak ediyor, yani kendi topraklarına katıyor.
Bunlar hem stratejik hem de sembolik olarak ağır kayıplar.
Çok ağır.
Peki bu toprak kayıpları imparatorluğun kendi kimlik algısını nasıl etkiledi?
Şöyle bir etkisi oluyor, kaybedilen topraklardaki Hristiyan nüfus gidince imparatorluk içindeki Müslüman nüfusun oranı artıyor. Kaynaklar diyor ki bu durum zaten zayıflamakta olan Osmanlıcılık fikri yerine yönetimde ve toplumda İslamcı ve giderek artan şekilde Türkçü unsurların güçlenmesine yol açtı.
Yani kimlik ekseni kayıyor biraz.
Aynen öyle. Bir de tabii yine bu dönemde bin dokuz yüz dokuzda Adana'da Ermenilere yönelik yaşanan ve binlerce insanın öldüğü korkunç olaylar var. Bu da imparatorluk içindeki etnik ve siyasi gerilimlerin ne kadar tehlikeli boyutlara ulaştığını gösteriyor maalesef.
Yani özetle İttihat ve Terakki'nin o başlangıçtaki ittihadı anasır, yani unsurların birliği, herkesi kucaklama hedefi pek tutmadı mı diyebiliriz?
Kaynaklar bu konuda oldukça net. Evet, İttihat ve Terakki'nin Osmanlıcılık politikası farklı etnik ve dini gruplar arasındaki ayrılıkçı eğilimleri durduramadı. Hem içerideki bu tür olaylar, isyanlar, hem de dışarıdan gelen müdahaleler, savaşlar, Trablusgarp, Balkan Savaşları gibi imparatorluğun dağılma sürecini iyice hızlandırdı. Yani ikinci Meşrutiyet dönemi evet büyük umutlarla başladı ama sonuçları itibariyle imparatorluğun sonunu getiren çalkantılı bir dönem oldu.
Anlıyorum.
Görünen o ki ikinci Meşrutiyet dönemi e, büyük beklentiler, derin hayal kırıklıkları, reform denemeleri ama aynı zamanda dağılma sancılarıyla dolu gerçekten tam bir dönüm noktasıymış. İmparatorluktan ulus devlete giden yolda çok çok kritik dersler barındırıyor.
Kesinlikle öyle. Bu dönemin dinamiklerini, aktörlerini, yaşananları anlamak sadece geçmişi değil, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesini ve hatta bugünkü bazı tartışmaların kökenlerini kavramanız açısından da son derece değerli.
Peki, bütün bu konuştuklarımıza bakınca akla şu soru geliyor. İttihat ve Terakki'nin meşrutiyeti yeniden ilan ederek başlattığı bu süreç sizce imparatorluğu kurtarmaya yönelik son bir çaba mıydı? Yoksa farkında olmadan çöküşü hızlandıran bir etken mi oldu? Belki de bunun üzerinde biraz daha düşünmek gerekir. Hoşça kalın, bizi takip etmeye devam edin. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.